Geçenlerde bir arkadaş grubuyla oturuyordum. Masada dört beş kişiydik. Herkes konuşuyor gibiydi ama kimse tam olarak orada değildi. Cümleler yarım kalıyor, bir kişi telefona bakıyor, diğeri ise bildirimler ve kaydırmayla uğraşıyordu. Sohbet akıyor ama derinleşmiyordu. O an fark ettim. Yalnızlık bazen kimse yokken değil, herkes varken başlıyor. Bu duygu sadece bana ait değil. Türk Dil Kurumu geçtiğimiz yıl Ankara Üniversitesi İletişim Araştırmaları Merkezi işbirliğiyle yaptığı halk oylamasında kalabalık yalnızlığı iki bin yirmi dördün kelimesi olarak açıkladı. Yaklaşık bir milyon kişi bu kavrama oy verdi. Yani bu sadece bireysel bir his değil, aynı zamanda çağımızın ortak deneyimi. Yani hepimizi ilgilendiriyor bu mesele. Bağlantı çok, temas ise az. T D K'nın açıklamasında şu ifade özellikle dikkat çekiyor. Aynı evin içinde bile, aynı yemek masasında bile insanlar aslında yalnız hissedebiliyor. Yani her gün yaşadığınız insanlara karşı da bu durumu hissedebiliyorsunuz. Kalabalık yalnızlık bu anlamda kimsesizlik değil, bir bağ kuramama hali. İnsan çevresinde birçok kişi varken bile duygusal temas eksikliği yaşıyor. Psikolojide buna bazen bağlanma açlığı deniyor. Yani beynimiz temasa, samimiyete, gerçek paylaşıma aç. Ama günümüz ilişkileri hız, güvenlik ve konfor üzerine kurulu. Oysa bağ kurmak zaman, sabır, biraz da risk istiyor. Kalabalık yalnızlığın temelinde esasında dijital çağın problemi olarak bağ kuramamak yatıyor. Yanımızda, etrafımızda, orada, burada insanlar var. Fakat bir temas kuramıyoruz bir insanlarla. Birlikte vakit geçiriyoruz, konuşuyoruz, hatta gülüyoruz, eğleniyoruz ama birbirimizi gerçekten duymuyoruz. Sosyolojik olarak bu durum modern toplumda aidiyetin zayıflamasıyla açıklan- açıklanıyor. Durkheim, Simmel, Bauman gibi düşünürlere göre toplumsal bağlar gevşedikçe bireyler anlam, yön ve dayanışma duygusunu kaybediyorlar. Yani kalabalık yalnızlık toplumun içindeki bağsızlık halinin aslında bireysel yansıması. Modern çağ bu tabloyu değiştirdi. Kalabalık artık sadece sokakta değil, ekranlarda da. Bildirimler, mesajlar, sanal sohbetler, yani bize telefonumuzdan da ve dijital dünyadan da sürekli kalabalık sinyaller geliyor. Bu aslında bize bir yalancı temas hissi yaratıyor ama bağ kurma anlamında pek bir anlamı olmuyor. Bauman buna akışkan modernite diyor arkadaşlar.
Bağlar böyle hızlı kuruluyor ve hızlı kopuyor. Daha önce de bahsettiğim gibi aslında piknikteki o plastik çatallar, bıçaklar, tabaklar gibi bir an onları kullanıyoruz ve sonrasında hemen art- atıyoruz. Görünürlüğümüz artıyor ama derinliğimiz azalıyor. İlişkiler geçici, dikkat dağılmış, bağlarsa zayıf. Sonuçta insan hem dışarıda hem de dijital dünyada insanlarla çevrili. Kalabalık, sürekli kaydırıyoruz. Hem insanları kaydırıyoruz hem videoları kaydırıyoruz. Ama bununla beraber içten içe de anlaşılamamaktan ve bağ kuramamaktan yorgunuz. Ve bu yorgunluk aslında tam olarak kalabalık yalnızlığın merkez noktası. Peki bu durumda, kalabalık yalnızlık durumunda bu hissiyat bizim için beynimiz ve bedenimizde neler oluyor sorusunu gündeme getiriyor. Kalabalıkların içinde yalnız hissetmemizin bir nedeni de biyolojik uyumsuzluk. Sosyal bağ kurmak tıpkı su içmek gibi ya da yemek yemek kadar aslında sosyalliğimiz için temel bir ihtiyaç. Yakınlık kurduğumuzda beynimiz oksitosin salgılıyor. Bu hormon güven ve huzur hissi yaratıyor. Ama modern yaşam bu sistemi sürekli eksik sinyallerle uyarıyor. Mesajlar, beğeniler, kısa etkileşimler beyne geçici bir bağlılık hissi gönderiyor. Ama kesinlikle ve kesinlikle derin bir tatmin bırakmıyor. Aslında çok şey yiyormuşuz gibi görünüyor ama aç kalıyoruz. Veya çok sağlıksız, hazır gıdalarla, yağlı gıdalarla ve atıyorum sürekli kötü yağlar tüketen insanlar gibi çok şey tüketip aslında sağlıksız besleniyoruz ve bir takım hastalıkların da aslında öznesi haline geliyoruz. Bir süre sonra beynimiz bu yarım temaslara alışıyor ve gerçek bir bağ kurmadan da bağlıymışız gibi hissediyoruz. Oysa sinir sistemimiz sadece kelimeleri değil, dokunmayı, ses tonunu ve bir yüz ifadesini arıyor. Ekran bunları veremediğinde beden bunu bir boşluk ya da stres olarak algılıyor. İşte bu yüzden insan bazen kalabalığın ortasında bile hem psikolojik hem biyolojik olarak bağsız ve yalnız hissediyor. Bu durumu sadece sosyal ortamlarda değil, hayatın her alanında görüyoruz. Bir ofis toplantısında herkes konuşuyor ama gerçekten herkes birbirini dinlemiyor. Bir doğum günü partisi oluyor, kahkahalar yükseliyor ama sen içten içe o ortamda değilsin ve o ortamdan zihninde uzaklaşıyorsun. Aynı evde yaşadığın insanlarla da aynı şey geçerli. Günler geçiyor, herkes aynı çatının altında Ama herkes aslında kendi sessizliğine gömülmüş. Ve şehir, sokaklarda, metrobüslerde, kalabalık caddelerde binlerce insan yan yana. Ama havada tarif edilemeyen bir yabancılık var. Sanki herkes birbirine yakın ama hiçbir yere ait değil. Ses, hareket, görüntü bolca ama içte hafif bir boşluk hissi kalıyor. Bazen o kalabalığın içinde bir an sessizleşiyorsun. Dış dünyayı değil, içindeki yankıyı duyuyorsun. Belki birkaç saniyeliğine durmak bu karmaşanın seni nasıl yuttuğunu fark etmeni sağlıyor. Birazcık farkındalık. Çünkü kalabalık yalnızlık bazen sadece bir adım geri çekilip gerçekten nereye ait olduğunu ve ne yaşadığını fark etmekle anlaşılıyor. Bu tür konular ilgini çekiyorsa İnsanbilimi serisinde bilimin ışığında ama hayatın içinden konuşuyoruz. Kanala abone ol, videoyu beğen, bildirimleri aç. Yeni bölümlerde yeniden buluşalım. Felsefede yalnızlık insanın kendini tanıma alanı olarak görülüyor. Ama bugün yaşadığımız şey o içsel sessizlikten çok, yani üretken sessizlikten çok insanın kendine uzaklaşması aslında. Nietzsche böyle buyurdu Zerdüşt'te şöyle diyor. Dostum, kaç yalnızlığına. Ne büyüklük varsa pazar yerinden ve şöhretten uzakta doğar. Bu insanın kendini duymanın ancak gürültüden uzaklaştığında mümkün olabileceğini anlatıyor. Ama modern çağda gürültü dışarıda değil, zihnimizin içinde. Kaçtığımız kalabalık artık sokaklar değil, sürekli uyarılarla, dikkat dağınıklıklarıyla dolu bir iç dünyamızda. Schopenhauer da yalnızlığı özgürlüğün bir alanı olarak tanımlıyor. İnsan ancak yalnızken gerçekten kendisi olabilir diyor. Ama bugünün insanı yalnız kaldığında özgür değil. Çoğu zaman rahatsız. Çünkü sessizlikte kendisiyle kalmak artık kolay değil. Ve bu kalabalık yalnızlığının farkında da değil aslında. Yani mesele yalnızlığı yüceltmek değil. Neden kalabalık içinde bile kendimize ve başkalarına uzak hissettiğimizi anlamak. Kalabalık yalnızlık dışarıda çok ses varken içeride yankı olmamasıdır. Ve belki de insanın bugünkü arayışı bu sessizliğin içinde kendisiyle ve diğerleriyle yeniden bağlantı kurabilmektir. Peki durumumuzu fark ettik. Kalabalık yalnızlıktan bahsettik. Bu durumda ne yapabiliriz? <clears throat> Gerçek bağlantı çok kişiyle değil, birkaç kişiyle derin temas kurmakla başlıyor. Yani ben burada az çoktur felsefesini benimsiyorum. Bir sohbet sırasında karşındakini gerçekten dinlemek, göz teması kurmak, Sessizliği yeri geldiğinde beraber yaşamak. Haftada bir kişiyle, birkaç kişiyle veya yüz yüze vakit geçirmek. Bildirimleri sınırlamak, dijital yorgunluğu azaltmak ve bazen sadece kendine, nefesine ve bedenine dönmek. Çünkü yalnız kaldığında kendi duygularını, nefesini, düşüncelerini duyabiliyorsan o sessizlik artık boşluk değil, doluluğa dönüşür. Yani yaşadığın durumu ve anı fark etmek aslında söylediğim şey. Belki de sorun kalabalıkta değil, kalabalığın içinde kendimizle bağlantıyı kaybetmemizde. Kendinle bağın güçlüyse gürültünün ortasında bile huzur bulursun. Ama o bağ zayıfsa en büyük kalabalıkta bile yalnız hissedebilirsin. Senin hikayende, senin yaşantında hangisi baskın? Kalabalığın sesi mi yoksa kendi iç sesin mi? Yorumlara yaz, konuşalım. Çünkü İnsan Bilimi serisinde aklın ve bilimin ışığında fakat ayaklarımız yere sağlam basarak insanı ve insana dair şeyleri konuşmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.